Sevgili seyirciler, Bursa'da en fazla gezen, dolaşan, davetlere ve açılışlara katılan program Bay Mikrofon'da birazdan kameraman arkadaşım Da Silva Santos'la birlikte Altınova Mahallesi'nde muhteşem ve görkemli bir şekilde açılışını bekleyen Mona Kafe'nin hemen önündeyiz. İşte Mona Kafe birazdan Altınova Mahallesi'nde Doktor Aytan Bozkaya'nın hemen yanında muhteşem bir ortamda açılışını gerçekleştirecek Da Silva Santos. Gelelim mi? Gidelim mi? Açılışı görelim mi? Ne dersin? Hadi o halde takip et beni. Sevgili seyirciler, bakalım Mona Kafe'nin içerisinde bizleri neler bekliyor? İstiyorsan sen beni takip et. İşte muhteşem bir kalabalıktan bahsetmiştik. Şöyle gelelim, 3 tane vekil var. Sevgili Da Silva, istiyorsan onlara doğru yaklaşalım. Sayın vekilleri burada. Efendim merhaba. Refik Bey, nasılsınız?
Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti Milletvekili Refik Özen. Sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Açılışa katıldınız. Neler hissediyorsunuz?
Vay, güzel bir mekan olmuş. Tebrik ediyoruz emeği geçenleri. Rabbim hayırlı işler versin. Tabii her bir yeni dükkan açılışı neticede yeni bir umut, yeni bir istihdam demek. Hizmet sektörü zor bir sektör. O anlamda ben Vahap Bey'in ve ekibinin başarılı olacağına inanıyorum. O anlamda kendilerini tebrik ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Ve bütün Bursa eşrafını bu güzel mekana davet ediyoruz bu vesileyle.
Peki, teşekkürler. Sayın Vekilim, açılıştasınız. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor her şeyden önce?
Güzel. Öncelikle burada Mona Kafe'nin sahibi Vahap Yıldız Bey'e iş rastlığı diliyoruz. Güzel bir mekan, nezih bir mekan olmuş. Bu Yeşilova Mahallesi'ne de, Altınova Mahallesi'ne, Küçük Balıklı'ya her tarafa hitap edecek güzel bir kafeterya olmuş. Güzel, hayırlı işler diliyoruz. Bereketli işleri olsun.
Bizler de işte davet üzerine geldik. Katkımızı sunup gideceğiz.
Peki, teşekkürler. Sayın Vekilimiz de ayağa kalktı. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Geldiniz açılışa, neler hissediyorsunuz?
Tabii yeni bir iş yerinin açılmış olması aynı zamanda yeni istihdam demek, yeni girişimcilik demek. Hem ülke ekonomisine katkı koyması açısından önemli. Tabii ben arkadaşımızla, girişimci arkadaşımızla tebrik ediyorum. İnşallah bereketli kazançlar diliyorum. Biz de bu sevince ortak olmak istedik. Hayırlı kazançlar diliyorum.
Peki efendim, teşekkürler. Sevgili seyirciler, bizim birlikteliğimiz devam ediyor ve işletme sahibi Vahap Yıldız'la birlikteyiz. Efendim ne kalabalık ne kalabalık. Sevenleriniz çok fazla maşallah diyelim.
Maşallah diyelim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Neler hissediyorsunuz?
Çok iyi duygular içerisindeyim. Yani mahallemize böyle güzel bir işletme kazandırmak gerçekten hoşumuza gidiyor. Bu ilgi gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Çok memnunuz, mutluyuz.
Bu kadar kalabalık var. Peki hafta içi, hafta sonu elbette ki hizmet vereceksiniz ama şunu soralım mı özellikle size?
Evet.
Buraya gelenler ne beklemeli, neden gelmeli sizce?
Şimdi bizim burayı kurarken esas hedefimiz güzel bir aile konsepti. İnsanların huzurla gelip dinlenebilecekleri böyle vakit geçirecekleri güzel bir ortam oluşturmak aslında. Onu başaracağımıza inanıyorum ben. Altınova'ya bu güzellik yakışıyor.
Peki efendim, teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, içeride vekiller ve dışarıda da Gürsü Belediye Başkanı Sayın Mustafa Işık da şu anda katılıma ya da davete katılım gösterdi diyebiliriz. Hoş geldiniz her şeyden önce. Efendim açılıştasınız, neler hissediyorsunuz?
Hoş bulduk. Bugün güzel bir mekanda, güzel bir caddede, güzel bir kardeşimizin iş yerinin açılışına geldik. İnşallah bu iş yere hem bu caddeye bir değer kattığının farkındayız. Hem açan kardeşlerimize hayırlı olur, hem bu bölgeye hayırlı olur. Hem onlarca insan burada çalışacak, onlara da bir iş kapısı olacak, onlara da hayırlı olur diyorum. Tekrar mahalleye, iş yeri sahibine, çalışanlara, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, afiyet olsun, hoş geldiniz.
Sevgili seyirciler, Mona Kafe'de olan birlikteliğimiz devam ediyor. Altınova'da işte gençler de hemen açılışa geldiler, icabet ettiler. Bir merhaba diyelim bakalım. Hoş geldiniz açılışa.
Bulduk, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Mona Kafe artık Altınova'da hizmet vermeye başladı. Gençler ne düşünüyor?
Ya bizim buraya böyle bir şeyler lazımdı zaten. İyi oldu. Tanıdığımız, sevdiğimiz insanların da olması. Geliriz yani biz buraya. Çünkü ya kahveler var ya başka şeyler var. Yani böyle kafe tarzı bizim kız kardeşlerimizin gelebileceği bir yer yoktu. Burası iyi oldu yani.
Peki, teşekkürler. Ortam tertemiz, ortam çok nezih. Mona Kafe'de Altınova Mahallesi'nde sevgili seyirciler. Gençlerle bir araya geldik ve konuşmaya devam ediyoruz. Mona Kafe açıldı, neler hissediyorsun?
Abi mutluyum yani gencin anlattığı gibi. Güzel yer, güzel mekan. Öyle diyeyim abi.
Peki, teşekkürler.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya Rahim, ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. İbadetlerimizi makbul eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Bizleri cennetine giren kullarından eyle. Bizleri cehennem azabından koru. Bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ey kapıları açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç ya Rabbi. Bize helal ve temiz rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bu açılış merasiminde ellerimizi açtık, huzuruna geldik, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İş yeri sahiplerinin niyet ve gayretlerini mübarek kıl ya Rabbi. Bu iş yerinde çalışacak, emek sarf edecek kardeşlerimizi her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden hifzu emin eyle ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Osman. Hadi bakalım. Beklerim inşallah daha sonra kahve içmeye, çay içmeye. Her zaman beklerim başkanım. Gidiyorum. Yeri öğrendim başkanım. Çay içmeye, kahve içmeye her zaman.
Seyirciler, birliklerimiz devam ediyor ve Güney Afrika'dan gelen misafirleri de Mona Kafe'de hemen mikrofonu uzatarak duygularını öğrenelim. Vahap Bey, uzaklardan geldiler.
Evet,
Aslında Güney Afrika'dan geldiler ve komşuların sizin.
Evet, Güney Afrikalı komşularım benim. Aynı sitede yaşıyoruz. Çok seviyorum. Gerçekten çok iyi insanlar, mükemmel insanlar.
Bir duygularını öğrenebilir miyiz duygularını?
Tabii ki, tabii ki.
Hemen tercüme yapalım istiyorsan.
Neler hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? What do you think about here, this opening organization?
I think it was very well organized. You're a very hospitable person, and we wish this business all the best of success and barakah, inshallah.
Çok güzel, çok başarılı. İnşallah mübarek olur, güzel olur diyor inşallah.
Bir de hanımefendinin duygularını öğrensek.
Tabii ki.
It was amazing because he's such a wonderful guy. The best. For you?
Diyor. Arkadaş çok iyi bir insan diyor. Biz zaten öncesinden tanıştığımız için evet. <laughs>
All I can say, I'm very happy we came. We are very happy to meet him. And I wish him everything of the best for his business. İnşallah.
İnşallah işleri, ticareti iyi olur diyor.
Peki, teşekkürler. Bir de el sallayalım mı? El sallayalım. Peki. Thank you very much. Efendim birlikteliğimiz devam ediyor. Az önce Güney Afrika'dandı ama şimdi Gana'dan gelen misafirler var. İstiyorsan şöyle yaklaşalım ve Vahap Yıldız yine tercümesini bizlere yapsın.
Evet.
Biz öğrenmek istiyoruz. Gana'dan geldiler. Neler hissediyor, duygularını?
Evet, hemen soralım isterseniz.
Hemen soralım.
What do you think about this organization? We wonder your feeling.
Oh, it's a great feeling, very surprising because I wasn't thinking about it as something this big, and so I'm extremely surprised. And the reception I got, me and my family, all of us are so happy, and it is so well organized, and I'm so happy to be here.
Organizasyon çok güzel diyor. Sevdiğim arkadaşın yanına geldim. Çok mutluyum. Çok iyi duygular içerisindeyiz diyor.
Peki, kendilerine teşekkürler. Bir de el sallayalım mı? Gana'ya, Bursa'dan, muhteşem ortamdan.